Akıl sağlığı için pek de faydalı olmayan soliptik, solipsizm ve delüzyon tarzı düşüncelerden, yani bunun fazla miktarından bahsediyorum, kurtulmak için kendine yalan söylemeyi bırakman lazım. Bu aslında zor bir şey. Çünkü kişi, ego, ben hep bir tak, bir tık daha iyiyim, bir tık daha iyiyim diye düşünmek durumundadır. Ama bu aslında bizi yanılgılara götürür. Her şeyi olduğu gibi değerlendirirsek ve kendimizi de olduğu gibi değerlendirirsek, ayrıca kendimize yalan söylemeyi bırakırsak, hayatta ne istediğimizi bulabiliriz ve daha mutlu bir insan olabileceğimizi düşünüyorum. Hatta sadece daha mutlu değil, yani gerçekten ne istediğini bulup onun peşinden gitmek veya gitmemek de olabilir. Ne isteyeceğini bulabilirsin diye düşünüyorum. Gerçekten ne istediğini.